Bütün bunlar şeref ve övgü nitelikleridir. Şu söylenmez: Allah'ın dostluğu konuşmasından ya da konuşması iki el ile yaratmasından daha üstündür denilmez. Bunların hepsi çokluk veya sayı kabul etmeyen biricik zata döner. Öyleyse Allah şuna göre yaratıcıyken diğerine göre malik, falancaya göre ise alimdir. Hangi üstün niteliği dikkate alırsak ismi ona göre değişir. Hakikat ise tektir. Bütün bunlar açıklama ve ayrıntılandırma delilidir. Meselenin hakikat yönüne gelirsek ne üstünlük vardır ne de üstün olan. Bunun nedeni şahısların mertebelerin ilahi isimlerle olan irtibatıdır. Derecelenme en güzel sözde meydana gelir. Güzel var, daha güzel olan var. En güzeli ise Allah'ı Kur'an'la zikretmektir. Kur'an'ın her ayeti Allah'ı zikretmeyi içermez. Çünkü onda fıkıhi hükümler bulunduğu gibi Firavun'un öyküleri, onların sözleri ve inançsızlıklarını anlatan ifadeler de vardır. Bununla birlikte sadece Kur'an olması bakımından onu okuyan veya da okuyanı dinleyen kimseye büyük sevap vardır. Fakat yine de Kur'an'da Allah'ın zikredildiği ayetler, kafir bir insanın Allah hakkında uygunsuz şeyler söylediğini anlatan ayetlerden çok daha güzel ve yetkindir. Ayet-el Kürsi buna örnektir. Ayetlerin efendisi olduğu rivayet edilir. Çünkü Ayet-el Kürsi'den başka içinde Allah'ın 16 yerde gizli ve açık bir şekilde zikredildiği başka bir ayet yoktur. Sureler içinde de yapar bu derecelendirmeyi. Kur'an-ı Kerim'in kalbidir dediği Yasin suresi. Bu surenin okunması Kur'an'ı 10 kere okumaya denktir diyor. Yine Kur'an'ın yarısına denktir dediği Zilzal suresi. Yine surelerden birini belirlemiş, çeyreğine denktir demiş. İşte Kafirun suresi. Nasr ve İhlas sureleri içinde aynı şeyi söyler. Bu derecelenmeyi o surenin mertebesi sağlar. Hepsi de Allah'ın kelamıdır ve bu yönüyle kendisini telaffuz etmesi itibarıyla dizilişin değişmesi nedeniyle derecelenme gerçekleşir. Ra'd suresi 4. ayette yiyeceklerin bir bölümünü diğerlerinden üstün yaptık der. Halbuki bütün besinler aynı suyla sulanır. Varlıktaki dereceli yapıyı bu ayet çok açık bir şekilde dile getirir. Allah'ın tek bir su ile sulanır ifadesi varlıktaki farklılığı gösteren en büyük delillerdendir. Su aynıdır. Fakat çıkan kokunun, tadın, görüntünün ortaya çıkış sebebidir. Kimini kiminden görünürde üstün ve farklı kılmıştır. Öyleyse üstünlük yoluyla yiyeceklerde farklılık birden ortaya çıkar. Allah-u Teala Düşünen kimseler için ibretler vardır diye bitirir bu ayetin sonunu. Burada yine insanlar arasında derecelenme yaptı. İlk videolarda bahsetmiştik. Allah'ın birçok ayette ey akıl sahipleri, ey basiret sahipleri ya da genelleyip ey insanlar dediği hitapları vardır. Rabbin dilediğini seçer ve yaratır. Allah dilediğini yapandır. Ayetleriyle de alemde bir derecelenme ve seçimin olduğunu anladık. Tevhid ayetinin devamında hüküm ona aittir, ona döndürüleceksiniz ifadesinde hak ile hüküm veren Allah'ın El-Hakem ismidir. Varlıkta ve makamlarda ya da mertebeler üzerinde hüküm veren odur. Çünkü o bilendir ve hikmet sahibidir. İlahi isimler makamları ortaya çıkarır ve bu sayede hakim hüküm verir. Allah da ilk ve son olmasını bildirdiği aynı yönden bununla hüküm verir. Çünkü evveldir ve ahirdir. Allah'tan başka hüküm veren yoktur. Onun katında da söz değişmez. Alem küre şeklinde olduğu için insan sonundayken başlangıcına özlem duyar. Böylece yokluktan varlığa çıkmamız onunla gerçekleştiği gibi yine ona döneriz. Bir daire çizmeye başladığımızda başına ulaşıncaya kadar onun döndüğünü görürüz. Bu durumda daire meydana gelir. İşte böyle olmayıp onun katında doğrusal bir çizgi halinde çıkmış olsaydık ona dönemez, o zaman da ona döndürülürsünüz ifadesi doğru olmazdı. Her iş ve her mevcut kendisinden var olduğu başlangıca dönen bir dairedir. Allah ilk cismi var ettiğinde kendisine bir şekil lazım olmuştur. Çünkü şekil cisimlerin özelliklerindendir. Cisimde ortaya çıkan ilk şekil ise dairedir ve şekillerin en üstünüdür. Daire şekiller arasında elif içindeki, yani harfler içindeki elif gibidir ve bütün şekilleri içerir. Bu sebeple cismin kabul ettiği ilk şekil dairedir. O ise felek diye isimlendirilir. Onun hareketinden cisimler alemi ortaya çıkmıştır. Bu sayede bu dairede işte ulvisiyle, suflisiyle, kesifiyle, latifiyle, mekanı olan ya da olmayan alemin bütün suretleri ortaya çıkmış. Tasavvufta varlığın dairesel bir yapıya sahip olduğu ifade edilir. İbn Arabi'ye göre dairenin merkezinde hak vardır. Yani o merkez noktada bütün alemlerin Rabbi vardır. O dairenin çevresinin dışıysa yokluktur. Dairenin yarıçapı Allah-u Teala'nın yaratmasının genişliğidir. Geometrik olarak bir daireyi tamamlayansa onun merkez noktasıdır. Dolayısıyla daire bir nokta ile çıkmıştır. Bunun anlamı ise bütün mümkünlerin hak sebebiyle ortaya çıkmalarıdır.
Bu yapıda dualite mevcuttur. Nokta çevrenin varlık sebebiyken çevre noktanın bilinme sebebidir. Buna göre nokta hak ve halk, çevre de hak ve halktır. Çünkü nokta ve çevre birbirleriyle karşılıklı olarak ilişkilidir. Merkezdeki noktadan dairenin çevresini oluşturan noktacıklara doğru ince ve görünmez bağlar vardır. Bunlara rekika der İbn Arabi. Varlık ve bilgi görüşünün temel kavramlarından biridir bu. Bu bağlar varlıkla hak arasındaki özel irtibat yönünü gösterdiği gibi yardım da bu bağdan oluşur. O zaman yine hak ile hükmeden hakim isminin duasıyla bitirelim. Ya hakim ya alim, yaptığımız işin hikmetine uygun olmasını senden istiyoruz. Bu isteğimizdeki hükmü de sana bırakıyoruz. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun.